Tarifefutbol kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün abimle beraber bu seneki Süper Lig'in en iyi 10 transferini sıralayacağız. Yasin Bey, başlayalım mı?
Gönder gelsin.
Jhon Duran,
Jhon Duran 7.
Schalke,
Schalke. Schalke de iyi transfer de. 8 olsun Schalke.
Brown, Archie Brown,
Archie Brown 3.
Leroy Sané,
2.
Jurasek,
10.
Jackson Muleka,
9.
Shomurodov,
Şomurdo 5 boş mu?
5 boş.
5. Severim. İyi topçudur.
Tammy Abraham,
6 boş mu?
Altımız boş, evet.
6.
Ve geliyor Victor Osimhen.
1.
Bence de 1 Victor Osimhen. Ve son oyuncumuz Ola Igbe.
Trabzon'un aldığı topçu mu?
Evet, 4 boş.
4. Salla git 4'e. Jhon Duran şey diye, şu an sisteme uymuyor diye 7 yaptım Jhon Duran. Jhon Duran normalde 4'e koyardım ama Jhon Duran sisteme uymuyor şu an. Mourinho'nun oynattığı sistemin topçusu olmadığı için mecburen oraya attım. Güzelce sıraladım bence.
Bence de.
Kerem Aktürkoğlu gelirse de Kerem Aktürkoğlu 1 numara. Şimdiden de söylüyorum onu. Kes.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.